Bu kadınlar bir şey söyleyip duruyor.
Önemli bir şey değil. Saraya çok fazla şey söylediler. Konuşmadan önce düşünmüyorlar bile. Çok ucuz bir zihniyete sahipler. Söyledikleri bir çöpten ibaret.
Onlar ne düşünebilir, ne hissederler ki? Onu hiç tanımıyorlar ki. Tanısalar biraz olsun acısını anlarlardı.
Sana şimdi bir şey getirmeme izin ver.
Ben gidiyorum. İstersen benimle gelebilirsin. Hadi Kasım.
Hey, e...
Herhangi bir hedefi olmayan bir gölgenin peşindeymişim gibi. Ama bunların hepsi bir aldatmaca. Lütfen bana yardım et.
Bak, evlendikten sonra her şey yoluna girer.
Bunu yapamam Sara. Ben kendimle kavga etmekten bıktım. Ne kalbim beynimi ne de beynim kalbimi dinliyor. Ne yapmalıyım Sara? Lütfen söyle bana.
Minahil.